Ya biliyorsunuz 3-9 Eylül Halk Sağlığı Haftası olarak kutluyoruz. Buradaki maksat tamamen halk sağlığını koruyabilmek. Hastalıktan sonra tedaviden ziyade sağlığın amacı bireyleri sağlıklı olarak hayatta tutabilmek lazım. Hani hastalandıktan sonra tabii tedavisi de bizim üzerimizdeki bir vecibe ama asıl olan sağlıklı olarak kalabilmek. Buradaki kastımız da biliyorsun bizim 3 ana aslında unsurumuz var. Bunlardan birisi hareketlilik. Mutlaka hareketlilik lazım. Hareketsiz insan zaten direkt hastalık adayıdır. Diğerisi kötü alışkanlıklardan, kötü beslenmeden uzak durmak. Bu da biliyorsunuz işte sigaradır, alkoldür. Bununla da ciddi anlamda bir mücadelemiz var. Diğer bizim ana unsurumuz da sağlıklı beslenmek. Düzenli ve sağlıklı beslenmek de sağlığın vazgeçilmez koşulu. Doğru şartlarda, doğru koşullarda beslendiğimiz zaman sağlığımızın zaten çoğusunu kotarmış oluyoruz. Bu nedenle bu üç unsur bizim için vazgeçilmez. Bugün de farkındalık amacıyla son günümüz 9 Eylül hareketlilik noktasında bir yürüyüş.